MasterChef'te büyük olay. Bakın Semih ve Onur birbirine girdi. Kavgaya şefler de dahil oldu. Kamera arkasında neler yaşandı? Güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler tüm MasterChef severleri şok etti. Kimsenin duymadığı o küfür bakın kime edildi. MasterChef'te ortalık birbirine karıştı. Diskalifiye olacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence bu kavgada Onur mu yoksa Semih mi haklı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü gösterebilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te çok gergin bir dokunulmazlık oyunu oynandı. Hemen akabinde arka tarafta kuliste yarışmacılar birbirine girdi. Semih, Onur'un nerede hata yaptığını anlatmaya çalışırken Onur sürekli onun sesini kesti. Sözünü keserek "Hadi söyle bakalım, söyle canım" tarzında gerçekten Semih'i kışkırttı. Normalde hep tarafsız haber yaparım. Şu anda tarafsız yapacağım zaten. Fakat Onur Semih'in üstüne çok gitti. Çocuk konuşmak istedikçe çocuğu susturdu. Durum böyle olunca ortalık gerildi. Onur sesini yükselttikçe Semih de yükseltti. Fakat sonra Onur aradan sıyrılırcasına "Niye bağırıyorsun ki?" demeye başladı. Fakat izleyen herkes ama herkes görmüştür ki Semih zaten sakindi ve sakince anlatmaya çalışıyordu. Fakat Onur sesini yükselttikçe yükselterek Semih'i kışkırttı. Ve kavga daha da alevlendi. Arkadaşım, sence bu kavgada kim haklı? Düşüncelerini yorumlarda paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.